Ben Antakya Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği, Fen ve Sosyal Bilimler Proje İmam Hatip Lisesi öğrencilerinden Mustafa Balsever. Amin. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rızkuke eftartu. Rahman ve Rahim olan, rahmeti her şeyi kuşatan Allah'ım. Senin rızan için oruç tuttum, sana inandım, sana dayandım ve senin verdiğin rızık ile orucumu açıyorum ya Rabbi. Hamdolsun verdiğin nimetlere, sağlık ve afiyete. Sen yetimleri, öksüzleri, garipleri, kimsesizleri mahzun ve boynu bükük bırakma Allah'ım. Bizleri acizlikten, tembellikten, korkaklıktan, cimrilikten Hayatın ve ölümün fitnesinden koru ya Rabbi. Koronavirüs gibi salgın hastalıklardan da bizleri ve bütün insanları muhafaza ile Allah'ım. Bizlere faydalı ilim, helal ve bereketli kazanç, hayırlı ve sağlıklı ömürler ihsan ile Allah'ım. Ey bağışlaması bol Rabbim. Beni, anamı, babamı, ailemi ve milletimi, devletimi ve inananları koru. Rahmetini ve yardımını ülkemizden esirgeme Allah'ım. Bizlere yaşama sevinci ver. Her türlü zorluğa dayanma gücü ver. Senin her şeye gücün yeter Allah'ım. Amin. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin ve elhamdülillahi rabbil alamin.